Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle PHP'de çarpım tablosu nasıl yapılır onu öğreneceğiz. Çıktımız bu şekilde olacak. Ben sayfamı oluşturdum. Siz de sayfanızı oluşturup izleyebilirsiniz. Bunun için tekrardan for kullanımına geçeceğiz. Hemen başlayalım. Bir tablo içerisine bastıralım gelen değerleri. Bir for döndüreceğim yine tekrardan. Dolar i diyorum eşittir 1. 1 ile 10 arası işlem yapacağımız için dolar i ne olana kadar, hatta şunu da şurada belirtelim. Sayı 10 şeklinde belirtiyorum. Ne eşit olana kadar dönecek? Sayı olana kadar dönecek. İ'yi 1 artıracak her bir dönmesine. Benim sayı değerim kaç? 10, yani i 10 olana kadar eşit, i 10'a eşit olana kadar dönecek. Her bir dönmesine tekrardan bir döngü içerisine sokacağım. Burada da k diye isimlendiriyorum. Peki bu içerideki değer ne olana kadar dönecek? Bu da aynı şekilde sayı olana kadar dönecek. Fakat eşit olana kadar dönecek yine aynı şekilde. Unutmuyoruz bunu. Satırlarımızı oluşturalım. Dedim ki bu bir satır bloğu içerisinde yer alacak. Kapatıyorum. İçerisine diyorum ki benim içeride sütunlarım olacak. Hemen kapatalım bunu da. Çıktığımızı ekrana verelim. Dolar i diyorum. İ çarpı, yani her bir dönmesine 1 çarpı 1 eşittir bu şeklinde bana yanıt verecek. Eşittir i ile k'nın çarpımını ekrana bastıracak. Şu an yapacağı işlem, tabi şurada bir sıfır unutmuşuz. Bu işlemde sıkıntı yaratacak. Hemen bunu 1 yapalım. İ ilk olarak 1 şeklinde içeriye girecek. Bu değerde 10 olana kadar döneceği için 1 çarpı 1 çarpı 1 1 şeklinde yanıt verecek. Ondan sonra K'yı 1 artıracak. 1 çarpı 2 şeklinde yanıt verecek. Ondan sonra tekrardan dönüp 1 çarpı 3 şeklinde yanıt verecek. Fakat i burada hiç artmıyor. Çünkü buradaki işlemin bitmesi lazım i'nin artması için. En son 1 çarpı 10 olup ekrana yazdırınca tekrardan buraya tr'yi kapatıyor. İ'yi 1 artırıp 2 çarpı 1 şeklinde içeriye giriyor ve tekrardan aynı işlemi yapmaya başlıyor. Çıktığımızı bir bakalım ne şeklinde olacak. Gördüğünüz gibi çıktığımızı verdi. Yani çift for'la işimizi hallediyoruz. Sadece şurada bir border vermemiz yeterli olacak. Bir de tablomuzu hizalayalım. Ortalayalım.
Gördüğünüz gibi 1 çarpı 1 1, 1 çarpı 2 2, 1 çarpı 3 3, 1 çarpı 4 4, 1 çarpı 5 5 şeklinde döndü. En son onları bastı. 2 çarpı 1, 3 çarpı bu şekilde ekrana bastı arkadaşlar. Yine bir önceki derste öğrendiğimiz gibi tabloları istediğiniz şekilde renklendirebilirsiniz. Yani stil css özelliği verebilirsiniz. Bir iç boşluk verebilirsiniz. Yapacağınız işe göre değişir bu. Bu biraz fazla oldu. Şu şekilde verip tablonun çıktısını görebilirsiniz arkadaşlar. Bu derste başka bir şey işlemeyeceğiz. Sadece bu şekilde çıktımızı alacağız. Genel olarak mantık tüm konularda aynı. For için tüm konularda aynı. Bir başka döngü çeşidi olan while var. O konuya sonra geçeceğiz. For'u kavrayabilmeniz için bu şekilde anlattım. Burada sayı değişkenini bu şekilde atamayıp da direkt buraya 10 olarak da verebilirdim. Yine aynı görev üstlenecekti. Bir fark olmayacaktı. Fakat ben dışarıda tek bir değer olsun istedim. Ben burayı 5 yaparsam satır sayısı da yani 5'e 5'lik bir çarpım tablosu yapmış olacak bana. 1 çarpı 1, 5 çarpı 1 şeklinde gördünüz. Siz buraya isterseniz 20 yazın. Buraya 20'lik bir çarpım tablosu, tabi ekrana sığmadı. Biz hemen normal standart çarpım tablomuza geçirelim. Bir sonraki derse görüşürüz arkadaşlar. Çarpım tablosu yapımı bu kadardı. Herkes kendine iyi baksın.